Arkadaşlar. Bugün sizlere odamdaki değişik şeyleri göstereceğim. İlk önce şöyle bir Nokia var. Bu çalışıyor. Ekranı yok. Bunun nereden geldiğini bilmiyorum. Şöyle bir tane daha Nokia var. Hatta bunun arka kapağı böyle burada. Ondan sonra şöyle bir şeyim var. Bir tane daha böyle Nokia. Bu çalışıyor. Ekrana şey, görüntü gelmiyor. Hemen şuna pil bakayım. Evet, bir tane buldum. Hemen pilini takayım şöyle. Bu çalışıyor arkadaşlar. Diğerleri de çalışıyor ama onların ekranı yok. Bu çalışıyor şöyle gördüğünüz gibi. Ama böyle şey yapıyor işte. Bu böyle kenarda dursun. Şöyle bir tane Oblio tablet var. Modeli de Mint Plus yedi X diye geçiyor şöyle. Mini H D M I, U S B çıkışlar falan var. Bunu bit pazarından aldım. Birazdan bunu sökeceğiz. Bir tane şöyle Samsung S üç Mini. Şöyle bataryası da bu böyle. Şöyle köşeden sarı sarı akmış hep. Bunu bit pazarından yetmiş liraya aldım. Bunun fiyatını ne kadar aldığımı bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Şöyle şifresi var. Şöyle şifresini gireyim hemen. Heh. Böyle ayarlar falan, sesleri hepsi çalışıyor mesela. Bakın. Her şey çalışıyor. Tek sıkıntısı güç tuşu yok. O da bir sıkıntı olmaz artık. Ee, ondan sonra şöyle bir tane küçücük radyom var. Bunun nereden geldiğini tam hatırlamıyorum. Böyle süs niyetine duruyor evde. Şimdi şu tableti bir sökelim. Şöyle bunları bir köşeye atalım. Bir de e, yazıcıları da göstereceğim size. Yazıcılarım da var arkadaşlar. Şöyle hemen açalım içine. Şöyle şuradan ekran soketini çıkartalım. Evet. Tabletimizin e, bataryası yok. Zaten bit pazarından aldığım için bataryası yok. Se, e, şeyi yok, kameraları yok. Ondan sonra hoparlörü yok. Böyle bir tablet içini açmış olduk. Ekran soketini bağlamayacağım. Çalışmıyor zaten. Ee, ondan sonra şöyle bir tane tamir setim var benim. Ondan sonra videolarda denemek için şöyle bir powerbank aldım.
Ee, evet, yazıcıları göstereceğim bir de size. Şöyle alabilirsem. Heh. Kablosu çıkmıyor, bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle H P'nin şöyle yazıcısı var. Şöyle içinde göstereyim. Kartuşları falan boş ama olsun, o kadar da olacak. Bu çalışıyor. Şunu şöyle buraya kaldıralım. Bunu nereye koyacağım? Şuraya koyalım. Şöyle bir tane Brother diye bir tane yazıcım var. Kadraja sığmadığı için kamerayı elime alacağım. Şöyle burası açılıyor. Bu, bu da çalışıyor ama şu an fişe bağlamayacağım. Bakın, bakın. Kartuşlar da duruyor. Şöyle açıl. Bakın hepsi duruyor ama hepsi de boş. Ondan sonra arkadaşlar altta dün dün e, dün aldığım bir tane H P yazıcı var. Bit, bit pazarından değil ama. Çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Bir dakika, şunu üstünden bir kaldırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, o koca koca Brother yazıcıyı kaldırdım. Şöyle bunun da böyle şeyi var. Ee, bunun çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Çünkü bunun girişi böyle. Bende böyle bir soket yok. Ee, sonra burası işte şöyle. Kağıt yeri. Şöyle şurası böyle açılır. Sağ. Evet böyle. Şimdi buradan bir tane telefonu sökelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hangisini söksek? Bence şunu sökelim. Bunu sökelim. Şunları köşeye koyalım. Saat kaç? on iki yirmi bir. Şimdi şuradan hemen takım setimi getiriyorum ben. Hemen şuradan kapağını açayım. Pilini çıkartayım ilk önce. Şuradan sökmeye başlayalım. Evet, şu anda söküyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan tuşlarını çıkartalım. Ondan sonra şuradan da şu vidaları çıkartacağız. Arkadaşlar bu Nokia'nın elli bir otuz modeli. Şurada Express müzik falan yazıyor. Onu sökelim burada.
Arkadaşlar ben bu telefonu çok söktüğüm için yani zaten çok kolay toplanıyor. Arkadaşlar e, bu tornavida setini almadan bunu sökemiyorsunuz. Markasını bilmiyorum. Yazmıyor çünkü. Hemen sökme, sökelim. Evet, söktük. Şimdi bu kapağı kaldıracağım buradan. Ekranını soket, soketini çıkartayım ekranı. Bakın bu da ekranı. Şöyle göstereyim arkasında. Şimdi anakartımızı çıkartacağız. Burada kasamız var. Şu anakart kamerada kamerası falan var. İşte şurada micro S D çıkış var. Ama buradan şarj oluyor. Şurası bilgisayara bağlamak için. Şimdi bu da bir de geri toplayalım. Ekran nereye koyduk? Ha, buraya. Arkadaşlar ben şunu bir oturtup geliyorum. Evet arkadaşlar oturt. Evet arkadaşlar şimdi vidalama işlemine geçiyoruz. Ekranını sonra takacağım. Şimdi takmayacağım ekranına. Hemen şöyle alalım tornavidamızı. Şöyle takmaya başlayalım. Video bayağı uzun olacak ama buradan da telefon koleksiyonumu göstermiş oldum. Hem yazıcı koleksiyonum var hem de e, telefon koleksiyonum var benim. Ve telefon koleksiyonuma devam edeceğim. Hemen şöyle bunda şöyle yapalım. Takamadık. Evet, taktım. Hemen sıkalım buradan. Arkadaşlar e, eğer bu vidaları kaybederseniz bu anakart yerine oturtma, oturmaz. Hemen ben şuradan bunları takayım. Birazdan S üç mini, mini'ye de şey yapacağız. Ya ona baktık zaten. Dur ben şu S üçü bir şarja takayım. Şarjı azaldı. Heh, taktım. Şöyle ekranımı takacağım. Sesi duydunuz zaten. Şöyle o şarjda dursun burada. Hemen şuradan ben ekranı takayım.
Evet, şöyle taktım. Takamadım, düştü. Tornavida bir dur. Aa, yanlış taktık arkadaşlar. İlk önce bunu takacaktık. Ben şunu takıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi hata yapmışım. Şimdi vidaları tekrar geri söktüm mecbur. Şimdi bakın ekranı takacağım. Şuradan. Arkadaşlar ben bu telefonu toplayacağım. Şöyle taktık ekranını. Bak şöyle bunu unutmuşum. Şöyle bunu da şöyle buraya yerine çak tak tak diye oturuyor zaten. Buradan da hemen vidalarını sıkalım. Video çok uzadı zaten. Arkadaşlar bu arada yazıcı da yazıcıyı da sökeceğim. Şu Brother olanı, bu H P'yi sökmeyeceğim. İki tane H P var zaten. Öbür ee, öbür bozu, bozuk olanı sökeceğim. Ya bozuk dediğim de şeye, ben onu sökmüştüm. Ondan sonra bir tane soketine zarar verdim herhalde. Şey olmuyor. Ya, ya uyarı veriyor. Neyse. Ben şöyle sıkayım bunları. Hemen şöyle bunu takalım. Arkadaşlar video on dakika olmuş. Ee, videoyu hemen hızlıca bitirmem lazım. Hemen tuşları da şöyle taktım. Tamam. Şimdi şuradaki şurada bakın vida girişleri var. Oraya oraları takacağım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada kanala abone olun. Büyümemiz lazım. Bu arada buradan Yusuf'a selamlar. Hep söylüyorum. Yusuf Eymen'e buradan selamlar. Şimdi bakalım doğru yapmış mıyız her şeyi. Şuradan açalım. Evet, çalıştı. Açıldı bile. Evet arkadaşlar, telefon açıldı. Ee, videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz... Ya ben niye öyle şey yaptım ya? Kafa gitti geldi, neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.